Irak Şam İslam Devleti örgütünün ilerleyişi karşısında zor günler geçiren Irak ordusu başkent Bağdat'ı savunmaya hazırlanıyor. Musul'u işgal ettikten sonra hızla güneye ilerleyen IŞİD militanları ülkenin en büyük rafinerisinin bulunduğu Beyci'nin kontrolünü de büyük oranda ele geçirdi. Bölgede yer yer çatışmalar devam ediyor. Ulusal Birlik Hükümeti kurulması çağrılarını reddeden Başbakan Nuri El Maliki darbe girişimi değerlendirmesinde bulundu.
ليس خافيا على العراقيين جميعا الأهداف الخطيرة التي تقف خلف ووراء الدعوة لتشكيل حكومة إنقاذ وطني كما يسمونها، فهي بكل بساطة محاولة من المتمردين على الدستور للقضاء على التجربة الديمقراطية الفتية.
Ulusal Birlik Hükümeti kurulması çağrılarının ardındaki tehlikeyi tüm Irak halkı görüyor. Bu basitçe anayasaya darbedir ve demokratik süreci sona erdirme teşebbüsüdür. Bu aynı zamanda milli iradeye el koyma ve anayasal kazanımları ortadan kaldırma manasına gelir. Maliki ayrıca seçim sonuçlarına göre yeni hükümetin bir hafta içinde kurulacağını belirtti. Öte yandan Bağdat'ta IŞİD'e karşı savaşmak için orduya katılan çoğunluğu Şiilerden oluşan gönüllüler statlarda toplanarak eğitim alanlarına götürülüyor. Ülkenin kuzeyinde IŞİD'in işgal ettiği bölgelerden kaçan Iraklılarsa Kürtlerin kontrolündeki kentlere sığınıyor. Birleşmiş Milletler verilerine göre Musul'un düşmesinin ardından yarım milyona yakın insan evlerini terk etmek zorunda kaldı. Dünya Gıda Programı da Iraklı mülteciler için yardım çağrısında bulundu.